DEĞERLİ ADANA KUŞU SEVERLER, HERKESE MERHABALAR. NASILSINIZ, İYİ MİSİNİZ? UMARIM İYİSİNİZDİR. BUGÜN İSA VE MEHMET ALİ DOSTUMUZUN YANINA GELDİK. GÜZEL BİR DOLMUŞU VAR. KUŞLARINI ŞÖYLE GÜZEL NEZİH ORTAMDA UÇURUYORLAR, İCRA EDİYORLAR. BAYAĞI BİR GENİŞ MAŞALLAH. İNŞALLAH BİZE ŞÖYLE BİRKAÇ TANE POSTA GÜVERCİN UÇURACAKLAR. UÇURMADAN ÖNCE ŞÖYLE BİR BARAKANIN, DOLMUŞ BARAKASININ İÇİNİ ÇEKELİM. KARDEŞİM SELAMUN ALEYKÜM.
Aleykümselam kardeşim.
KOLAY GELSİN, BEREKETLİ OLSUN. ŞÖYLE İSTERSENİZ BİR GÖSTERELİM Mİ DOSTLARA?
Göster kardeş göster.
Gösterelim abi.
KUŞLARIMIZI.
Hava bugün iyi değil ama gene de uçuralım.
AYNEN, HAVA İYİ DEĞİL FAZLA.
Gelmişsin madem. He.
Evet, bunlar bizim kuşlarımız.
Şöyle cücüklerimiz.
MAŞALLAH.
Evet, bunlar cürüklerimiz. Mesela burada da var.
BUNLAR TERBİYE EDİLDİ Mİ YOKSA?
Şunlar yeni terbiye oluyor.
Yeni yeni terbiye oluyor yani. Yeni yeni daha terbiye ediyoruz.
Evet.
DAHA ZAMANA İHTİYAÇLARI VAR o ZAMAN.
Var yani.
Bunlar da daha evet. Yeni yeni sezona hazırlıyoruz yani. Hazır olan da var.
ŞÖYLE HAZIR KUŞLARIMIZDAN DA BİRAZDAN UÇURALIM.
Evet.
MARKALARI FALAN VAR HERHALDE.
Evet.
Aynen hep bizim markalarımız zaten.
MAŞALLAH. ŞİMDİ BEYLER, BUNU NEDEN DOLMUŞTA UÇURUYORSUNUZ? ÖNCELİKLE BİR ONU SORAYIM. İZLEYİCİLER MERAK EDECEKTİR.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Mahallede zulacılar çoğalmış.
HEH.
Çoluk çocuk çoğalmış.
HEH.
Giden kuşumuzu bulamıyoruz. Zaten buradan da gideni bulamıyoruz ya.
HEH.
Gene burada kafamız rahat. Kimse yok. Yani bir de şimdi gidenimiz gelenimiz çok oluyor. Misafir gidip gelen çok olduğu için dama da çıkaramıyoruz.
EVDE. EVET.
Olmuyor.
EVET.
Yani isterseniz kolu komşu rahatsız oluyor.
EVET.
Ya bir de açık alan tabii ki tabii ki çok önemli.
BİR DE RÜZGAR ÖNEMLİ DEĞİL Mİ?
Yer önemli, rüzgar önemli.
Hmm.
Ortamı önemli yani, gelen arkadaşların ortam, yani ortam kurduğumuz için ondan dolayı aile sorunumuz olmasın diye
Yani tabii tabii.
EVET.
dama çıkaramıyoruz arkadaşlarımız geldiği için. Damda damızlıklarımız var.
EVET.
Yavru üretiyoruz, buraya getiriyoruz, burada terbiye ediyoruz, emek sarf ediyoruz.
EVET.
İşte cürüklerimiz, emek sarf ettiğimiz cürüklerimiz kimi zaman gidiyor, bulamıyoruz. Ayağında ismimiz olduğu rağmen mahallede bulamıyoruz. Buradan da gidiyor, gene bulamıyoruz. Onun için tarlayı tercih ediyoruz yani.
EVET.
Bunu zevkine besliyoruz.
ANLADIM. BU ARADA DÜN KUŞUNUZ MU KAYBOLMUŞ YİNE? ÖYLE BİR ŞEY DUYDUM. ŞEYİN Mİ ARKADAŞIN YAN TARAF?
Bizim değil, öbür arkadaşın kayboldu.
Arkadaki
ÖBÜR
He.
arkadaşımız evet.
ARKADAŞIN DEĞİL Mİ?
Ya bak bu hesabını yap. Buradan gidiyorum mahalleye bulamıyoruz. Yani şimdi ben bugün dolmuşa masraf ediyorum.
Evet.
Mesela yağınıdır, benzinidir, mazotudur. Atıyorum gidiyor geliyor. Biz çalışıyoruz, işten gelip hesabını yap. Evimize gitmeden kuşlarımıza geliyoruz.
Evet, motorlarımızla yani geliyoruz tarladan emek sarf ediyoruz.
TABİİ.
O yorgunlukla şimdi evde olsak direkt damımıza çıkarız yani ailemizin yanında direkt görürüz, dama çıkarız ama işte emeğe saygı olmadığı için biz de kalkıp araziye geliyoruz motorla.
EVET. TABİİ TABİİ TABİİ. AYNEN.
Bu kuşu zevkine besliyoruz yani, kimisi ticaretine besliyor, biz zevkine besliyoruz.
EVET. ASLINDA BU İŞ ZARAR DEĞİL Mİ? HANİ ŞÖYLE DÜŞÜNECEK OLURSAN KEYİF İÇİN YAPIYORUZ, ZEVK İÇİN.
Evet. Yani biz zevkine yapıyoruz
Yani keyif için
YANİ
yani.
yapıyoruz.
Yani haftada
AYNEN. ŞÖYLE ŞURALARI DA GÖSTERELİM.
He.
OO, BU GRUP DAHA İYİ SANKİ. ANAÇ VAR MI BURADA?
evet, bunlar anaç.
Hepsi yavru yani. Pek eke yani o kadar kuş yok, hep yavru.
Hani hep 1-1,5 yaşındadır.
PEKİ EVDE VAR MI? BUNLARIN ANNELERİ FALAN VAR MI EVDE?
Var.
Evet. Hepsinin anne babası bizde yani.
MAŞALLAH.
Yumurtada yine
Hı hı.
kuşları var. Allah esirgesin. Bu grup da güzelmiş. Böyle hani olmazsa olmaz dediğiniz yani kümesinizin barakanızın gözdesi var mı?
Var tabii ki, biri buradadır.
Bunlar mı?
Biri buradadır mesela.
Bunların özellikleri ne? Şöyle al.
Ya bunlar da batarlı öncü bu. Bu öncümüzdür. Atıyorum. Bu öncümüz özellikle postanın öncüsü.
Evet.
Bu daha yeni, daha genç, yeni işletmişiz. Bu da postanın öncüsü olacak. Mesela çok batan cülüğümüz var. Postada uçan. Biraz kırgınlık var sanki. Kursak mantarı.
Hangisinde?
Erkekte kursak mantarı ama yapacak şey yok. Gene de uçuracağız. Bakarız, gerçi olmazsa ikili atarız.
Eyvallah. Bence iki.
Postamızın üçüncüsü de budur. Bu kendi cülüklerimiz hep bunlar zaten. Kapı cülüğü. Hep kapı cülüğü.
Evet. Maşallah.
Bundan sonra burada bir sakar cülüğümüz var. Yine kapı cülüğümüz.
Maşallah.
Yabancı kuş katmamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Kendi ırkımızı devam et.
Şimdi mesela şöyle bir şey var. En iyi kuşları mesela örnek veriyorum. İsim önemli değil. Falanca abimizin en iyi kuşunu aldık.
Evet.
Sende de bir en iyi kuş var. Çok güzel bir kuş çıkmayabiliyor değil mi yani bu?
Evet.
Abi öyle şimdi atıyorum şöyle bir şey söyleyeyim.
Şans işi herhalde.
Şimdi bu en iyisi diye ben bunu birbirine eş ettim diye yani bundan iyi bir şey çıkacak diye bir kaydı yok.
Değil mi?
Onu bulmak için adam 20 senesi geçiyor.
Allah Allah.
Birbirine eş edip yani bunun var iyinin iyisini millet arıyor artık. Yani diyor ki benimki daha batsın. O daha başka bir farklı bir şeyler arıyor.
Tabii.
Şimdi hep kovalamaydı. Önce bir gelirdi derdi şerit çiziyor. Duman çıkarıyor arkadan. Sonra vurma çıktı. Sonra batma çıktı. Şimdi artık millet tersine gideni arıyor artık.
Sonra C çizen oldu. Evet.
Allah Allah.
Yani. Şimdi evet yenilik.
Daima yenilik aranıyor değil mi?
Şimdi biz bunu uçurdukça şey yapamıyoruz ondan dolayı.
Her zaman böyledir.
Yani demek istediğim ne? Kan hattının iyi olması lazım. Yani bir anaçtan yavru almak için dişinin ve erkeğin kan hattı uyum sağlaması lazım.
Evet.
Şimdi kimi cülüğümüzü aldığımızda misal ne oluyor? Cülükler çit olduktan sonra daha farklı oluyor. Misal cülüklüğünde daha iyi oluyor.
Alo.
Sonradan bozulabiliyor.
Ama çit olduğunda kimisi arıza açabiliyor, kimisi daha iyi çıkıyor.
Aleykümselam.
Yani bunu bulmak bayağı bir senemizi alıyor yani bunu devamını sürdürmek için.
Varsa getir ya. Tamam.
Evet.
Onun için de kan hattı iyi olması lazım yani.
Tamam.
Evet.
Uyum sağlaması lazım.
Tamam tamam.
Öyle kolay değil yani, herkes dıştan görüldüğü gibi kolay değil.
Vallahi kuş gibi uçuracağız.
Birçok dostumuzda da var yani iyisi.
Posta yapacağız.
Misal ileride var, Kadir
Evet.
Ha?
abimiz var. Orada Faruk İncirlik var, Bilal var.
İdare eder ya.
Onlara da inşallah gideceğiz zamanla.
Misal İskender Kocahan var. Evet yani onlarda da var yani.
Hepsine buradan selam olsun.
Bu gene güzel esiyor.
Nesiller farklıdır yani. Her şeyin ayrıcalığı var yani.
He.
Her kuşun vuruş stili
Evet.
Aleykümselam.
farklı. Batış stili farklı. Misal uçuşu farklı.
Tamam abi.
Havaya giden var. Şimdi postanın içinde biri uçurucu olur.
Yok yok.
Biri uzun gider. Biri de ne yapar?
He.
Hepsini toparlar yani. Uzun gitmesini
Tamam abi görüşürüz.
Evet.
birlikte sağlar yani. Şimdi biz postayı atacağız arkadaşlar.
At posta atarım aynen öyle.
Evet, postayı atıyoruz zaten.
Dışarı attık.
Evet, dışarıda postamız.
Şimdi
Evet.
mesela Mehmet Ali bir baksana.
Ha.
Şimdi bazı Damları geziyorum. Kimi eski, özellikle eski abilerimiz böyle hani yaşını devirmiş 60 yaşındaki abilerimiz, amcalarımız sade çırpınsın diyor, batar olmasın diyor.
Şimdi yani tabii ki iyidir.
Ya bu tercih meselesi ama hani ikisi de iyidir yani. Bu
Evet.
Şimdi herkesin bir tercihi var. Benim tercihim, ben vurmak istemem. Aşağı kadar vursa boş benim için. Benim için batacak, batmadı mı?
Batıp evet.
sen ondan zevk aldığın için batmayı seviyorsun sen.
Yani.
Batıp bir de baskılı olması, yani kafada çıkışı önemli ve savruluşu önemli yani arkacıların.
Evet.
Yani evet.
Şimdi bu kuş işi yaş işi değil.
Evet.
Ya ona bakarsan ben mesela benim yaşım 34.
Zevk işi ya.
Adam var atıyorum 60 yaşında, benim uçurduğumu uçuramıyor. Ya da adam var 20 yaşında, ben onun uçurduğunu uçuramıyorum.
Kimi
Evet.
Farklı. Kan kimdeyse iyisi ondadır.
Aynen, aynen. Bir şey daha soracağım. Bu dolmuş. Mesela karşıda şimdi bir dolmuş var, gördük.
Evet.
evet.
Sen buradan uçurdun. Karşı taraf çekse gelir mi para?
Yok, gitmez kesinlikle.
Yok.
Niye buna geliyor?
Alışmışlar çünkü hem yeri biliyor hem dolmuşu biliyor.
O zaman yukarısı şey mi?
Yani
Farklı mavi mi?
Mavi, yukarısını maviye boyamışım.
evet. Evet.
He, diyor bu mavi baraka benim diyor. Dolmuş benim yer diyor.
Yani hem bahçe olduğu için bitişiğimizde kuş
Evet.
He.
oraya bakmaz.
Ya o da mavi, onların üstü de mavi. Kuş burayı tercih ediyor. Çünkü buraya adapte olmuş.
Peki şöyle bir şey var.
Evet.
Bu dolmuşu aldık, çimentonun oraya götürdük.
Evet.
Evet.
Çimentonun oraya götürsek ilk uçumda arıza verir mi, yine gelir mi?
Yok, yok yine gelir, sıkıntı yok.
Gelir, sıkıntı yok.
Allah Allah.
Yine gelir aynen.
Gene gelir. Bu dolmuşu alalım gidelim aşağıya. Orada da uçursak kuşumuz oraya itaat eder. Çünkü dolmuşu biliyor.
Dolmuşu biliyor.
Evet.
Şöyle iyi bir kuşunuzdan izleyicilerimize birer bence de ikili at, bence de aynen.
3 tane atacaktık. Bir tanesi rahatsız olduğu için 2 atacağız.
Evet. İki lazım.
Hem hava yok hem de sıkıntılı.
Evet.
Gel gel.
İnşallah.
Şöyle dur. Güzel.
Üçlü hava var. Ah, o kadar yok ama olsun, biz gene de atacağız.
Şimdi bunun neslini biliyor musun? İlk baş bir uçurmadan anlat şöyle.
Bu benim kendi kapıcılığım.
Tamam.
Kendi kuşlarımdan.
Evet.
Bu da kendi kuşlarımdan.
Heh.
Ya o bir yavru da kendi kuşlarımdandı. O Sakar.
Soyu nereye dayandığını bilir misin yoksa?
Ya soyu nasıl da şöyle söyleyeyim. Ben bunun babasını cülükken birinden aldım. Bir arkadaşımdan aldım.
Heh.
Anasında bir Ercan var. Sakarcı Ercan. Ondan aldım.
Evet.
Girdik, bu çıktı. Bunlar hep aynı kanlar zaten genellikle.
Anladım. Şöyle bir başlayalım.
Yani kuşlarımızı biz her gün buraya gelip yani açmasak, yemlemesek olmuyor yani.
Maşallah. Senkronu iyi ama.
Ya bunun üçüncüsü örü olsaydı daha güzel uçarlardı. Çok uzuna uçuyor, çok yükseğe uçuyorlar. Bunları normalde böyle çok yükseklerden alıyorum.
İşte bir örüleri hasta olduğu için mecbur ikili attık. Normalde üçlü atıyorum bunları. İkili atmam da sizin için attım yani.
Eyvallah.
Normalde havası değil yani. Hem de örü rahatsız olduğu için uçurmuyoruz.
Atmam da.
Biz hava bu tarafa esmediği zaman bu kuşları uçurmuyoruz, posta olanı.
Anladım. Öncü mü hasta şimdi normalde? Öncü mü hasta?
Evet, örü hasta işte, yok. Arkacının biri hasta, rahatsız.
İyi. Tamam. Öncü varsa yine.
Öncü sakar olan zaten bozuk olan arkacımızdır.
Heh.
Zaten tek bir dönekte normalde havası değil. Normalde yine gidiyor.
Heh.
Normalde tek bir dönekte o mezarlığın üstünü buluyor. Kuşlarımız orada dikeliyor. O mezarlığın üstünden alıyoruz. Kaybın içinden yani.
Anladım.
Şu an zaten uzuyorlar. Bak geri bize doğru geliyorlar.
Niye atmak oğlum?
Hava olmadığı için bugün yani hayvanlar gitmiyor o tarafa.
Yer caydın sen.
Hafiften bir hava olsa yukarıda yok yani. Aşağıda hava var ama yukarıda yok.
Bayağı gittiler ama.
İyi olur da.
Bir de çabuk yükseldiler İsa.
Ya bunlar nefesli abi. Bunları bırak kaybın içine gider.
Bunların üçü gerçekten üçlüyken yani bunu ya inan diyor ya göz görmedik yer. Bu göz görmedik yer işte bu posta göz görmedik. Hayal postası bunlar. 3 tane.
Şu anda kameradan görükmüyor. Bir bulmaya çalışıyorum.
Bu yok daha bu bir şey değil. Bunun 10 katı yükselir. Yani hayale bırakıyorum ha. O kadar artık insanlar geliyor ki gözleri görmüyor. Arıyor arıyor bulamıyor, rastgele çekiyoruz artık.
Vallahi dostlar bulamıyorum şu anda. Şöyle bir yaslanayım.
Hava da sisli olduğu için fazla
Bir de ışık
Senin
belli etmiyor.
fazla.
ben göreceğin yere kadar sen gördüğünü söyle, ben oradan çekeyim.
Evet.
Normalde buradan çekmem, senin için çekeyim.
Dostlar şu anda ha bulduk. Yo bekle bekle dur. Bir de güneş var.
Evet. Güneş
Bekle bir şey Mehmet Ali. Şu güneşi arkama alayım.
Al şunu şuradan. Bunlar o yüksekleri zor görürsün ya, daha da giderler normalde ya. Bunları bıraktığım yere Mehmet yok mu? Gerçekten çok bırakıyorum bunları ha. Posta o bir rahatsız. Ona ilaç vereceğim. O arkacı o tersine gidiyor. Diyor ya tersine, o işte tersine odur. Çekime.
Yo yo dur. Nerede?
Bak karşıya doğru gidiyorlar. Bak karşındalar, gördün mü?
Lan kara çıplak gözle zor görüyoruz.
Daha bu bir şey değil ya.
Ha.
Normalde böyle yere bırakırım. Adamlar gözü normal çıplak göz de göremiyorlar. Bırak telefonu.
Şöyle en azından şeyi alalım ya, ne derler ona. Yakınlaştığını alalım. Tamam sen bir çek bakalım.
Tamam şöyle bir gitsin abi, gibi çekelim.
Dostlar inanın gözle zor görünüyor.
Mehmet Ali 90'a yakınlar değil mi?
Şu an 90 giderler şimdi onlar. Bunlar geze geze uçuyor. Bir gelir bir gider yoklarlar bunlar.
Allah Allah.
Bak az önce çok uzundaydı. Şimdi dike geldi bir daha giderler. Öyle de yok.
Mehmet sen görüyor musun?
Ben görüyorum. 90'da.
Bak gidiyor. Bak bak gidiyorlar.
Ha gördüm.
Gel orayı öyle orayı.
Oo tam kafadalar.
Geldiler, acele yok. Bunlar çok ciğerli bunlar.
Nefesliler ama.
Oho, havada bir saat kalıyor. Bir saat kalır mı?
Ciddi misin? Bir saat mi kalıyor?
Yemin ederim bir saat, o gün bir saat havada kaldılar.
Saat tutabiliriz yani.
Buranın Allah'ıma artık burada kaç kişi vardı?
Bir saat havada kalma şansı var yani.
Bir saat bu kara buluta kaybettik. Çektik, nereden geldiklerini de görmedik.
Allah Allah.
Aynen öyle. Yani yalan değil, izlemek isteyen de buyursun gelsin izlesin. Yarım saat parlak çekmeyeceğim.
Numaranı vermek ister misin ulaşmak isteyenlere?
Hiç sıkıntı yok, gelsin.
Söyle.
544 664 44 81. İzlemek isteyen buyursun gelsin. Yalan, bizde yalan yok. Göz görsün.
Bir saat uçururum diyor yani.
Yani yarım saat abartısız havada bırakırım. Yarım saat.
Maşallah. Nerede?
Geçen nasıl bir saat kaldı? Havada kaybettik. Ara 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 görmedik artık. Çok uzun gitmiş, biz de arıyoruz kuşları.
He.
Artık görmüyorduk, çektim. O dolmuşa inmiş gelirken.
Allah Allah.
Yemin ederim o da adamlar aradı dedi kuşlarını kaldırdık. Buradan buraya geldiler.
Neredeler Mehmet, sen görüyor musun?
Bak gidiyorlar o yana. Şimdi böyle geçti çekin bahçenin karşısına gidiyor.
Hem gidiyorlar hem yükseliyorlar.
Neredeler?
Az önceki yerde 90.
Dur sen elin... Sen görüyor musun? Ben görmüyorum.
Millet 5 dakika havada tuttu mu tamam diyor. Bizde 5 dakika yok. Yarım saat sıkıntı yok.
Vallahi görmüyorum Mehmet ben. Sen... Allah Allah.
Çok yükseğe gittiler ya.
Bak çekeceğim şimdi.
Neredeler ona göre?
Ben de kaldım. Aha geldi. Ben zor görüyorum. Kamera hiç yakalayamaz.
Bak bahçenin oraya gidiyor.
Ya o bir tanesi ayrıldı bak. Arkacımız ayrıldı gidiyor.
Vallahi görmüyorum ben. Nerede lan?
Bak,
Biri geldi.
Bak.
bak geldi bak.
Aa geldi ikisi.
Biri bahçenin oradan geldi. Yani o da 90'da olmasına rağmen böyle geldi.
Batarlıyı kaçırdı. Asıl onu çekecek.
Esas Batarlı aynen. Maşallah.
Normalde karşıda uçtuğu zaman bu kuşun en az mezarlığın oralara batıyor. Oradan geliyor. 5 dakika sürüyor oradan buraya gelmesi.
Ciddi misin?
Evet, havası olsun, postamızın biri rahatsız olduğu için içinde bir arkacımız, onu iyileştirelim. Bir de o gün gelin, bir de öyle çekin.
Tamam.
Yani görürsünüz zaten.
Mehmet Ali bunları şöyle yapalım.
Göz görmeyecek.
Bir gün hani şu uçağın orada olduğu zamanlar, tamam mı?
Evet.
Hiç sıkıntı yok. Orada olsun. Gelsin diyor ya. Mesela arkadaşlar diyor ki yalan söylüyor. Gerek yok. Gelsin uzundan nasıl kuş kaçıyor görsünler.
O yani o mezarlığın oraya batıyor mu?
Ve oraya batmasın, dolmuşun Rahat düşüyor.
Bakın dostlar şöyle dolmuşu da bir gösterelim.
500 metre var fazla.
Fazla.
500 metre bak.
Fazla yani.
Ve etrafta bu bölgeye gel.
Dolmuşu gördünüz.
Kuşlar bilir bu postayı.
Az önce 300-400 metre battı.
Hatta ne yapalım? Bir tane kamerayı o dolmuşun oraya koyarız.
Evet.
Oraya battığında oradan biraz gelir.
Evet. Oradan görürsünüz.
Oradan görünür. Bir de buradan çekeriz.
Evet.
Oradan da görünür.
Olur. Olur, öyle olur yani. Orada hatta biri olabilir. Oradan çekip aktarabilir.
Aynen o da olabilir. İsa bunlar nasıl?
Abi bu da bizim bir öncümüz.
Yavru atacağım.
Bu da yani iyi bir kuş. Yani şimdi cülüğümüzü bundan terbiye ediyoruz.
Bir tane yavru bırakacağım şimdi bir tane.
Yavru bırakıyoruz. He, bundan bunu terbiye aşaması gerekiyor.
Şimdi Mehmet Ali bir şey daha söyleyeyim sana. Sen kanada kuyruğa önem veriyor musun?
Tabii ki kanat kuyruk olacak kuş da olmadı mı ne anlam var ki?
Kimisi olmasın diyor.
Yok, olmadı mı ne anlam var ki?
Batsın yeter diyor.
Ya yukarıda bir tane kuş vardı kuşların yanında.
Misal bu öncümüz normal kuyruk açar ama öncü kuş zaten normal açar.
Ha? Oğlum ben gördüm bir tane vardı böyle uçuyordu.
Arkacı kuş iyi açar kuyruğu yani.
Kuştu.
Anladım. Ama bak ben sana bir şey diyeyim mi? Sizin kuşağınız bir güzellik. Senkronu çok güzel. Yan yana bozmuyorlar kendilerini.
Yok yok bak cülük olmasına rağmen bunları kısadan çekecek sen gör diye.
Bozmazlar cülükler.
Dostlar az önce ya uzaya gittiler.
Şimdi bunları kısadan çekeceğiz. Maksat görün diye.
Bunu kısadan bir çekelim aynen.
Evet.
Bu batarlı mı normal şey mi?
Bu cülük de batarlı daha yeni yeni kovalamaya başladı.
Ben şimdi buradan güzelce takip ediyorum. Hemen çekme.
Yok
Kaybolduktan sonra çekelim.
sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani hava hiç kalmadı, durdu. Rüzgar yok denecek kadar var. Yukarıda kuş gördüm bir tane daha.
En çok Adana kuşlarını çekerken yoruluyorum.
Bizim kuşlarımız açık uçuyor. Burada arkadaş kuş uçuruyor bitsikte. O yüzden o yana uçuyor. Yan barakada kuş uçuruyor.
Yani cülük de zaten bir hafta oldu geleli. Bir haftada bu seviyeye geldi yani. Daha bu bir hafta 10 gün ister patlamasına ve batması gibi.
Bak karşı barakada bak kargı görünüyor.
Aynen.
Hemen karşı barakada.
Ondan dolayı o tarafa gidiyor değil mi?
Ondan dolayı o tarafa uçuyor cülük.
Evet, kuşlar havada olduğu için birbirine yaklaşıyorlar ondan dolayı.
Bir dakika Mehmet sen şöyle dur.
Şimdi geçerler geçti mi çekin. Cülük. Tersine baksana, tersine gidiyor. Kıştan oraya geçiyor.
Tersine gitti aynen.
Şimdi gider gider böyle bir geçti çekelim.
Bir de nerede kamış görse oraya gidiyor değil mi? Oraya saldırıyor.
Yok burayı biliyor biliyor. Cülük bilmiyor. Eke biliyor. Sağa dön. Sağa dönerse çekeceğiz.
90'da hemen hemen.
Neredeler lan?
Hayır. İşte kaçıyor. Çok sert kaçtığı için, cülüğü terbiye ettiğimiz için çok baskılı kuşumuz. Bak cülükten geldiler.
Allah Allah.
Yani öncümüz tarihliğinde harbi kaçışını yapıyor, şokluyor yani.
Valla güzel görüntüler alamıyoruz dostlar. Kusura bakmayın.
Yani bu da cülüğümüz zaten daha bir hafta olmadı geleli.
Ama daha toplu.
Daha yeni yeni uçuma veriyoruz yani, patlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi bir tane daha sana bir kere sen madem şey yaptın bir çevir.
Kısadan keselim. Kısadan çekelim.
Bir iki çocuk var sana kısadan çekeyim cülüğü.
Güzelmiş ama. Gerçekten güzel.
Çünkü kuşlar yemleme saatini biliyorsun.
Daha bunları yemleyeceğiz. Şimdi kalkıp gidip bir de ben evde damızlıklarla çandırlar, cülükler çıkmış, onlarla ilgileneceğim. Ondan sonra yemek yiyeceğim yani.
Hep emek he.
Öncelik bunların, evet.
Tamam Mehmet Ali, bunu da uçuralım.
Evet.
Bu da yavru. Bu da yeni terbiyeye girdi.
Bu da bir yavru ve öbürü de zaten yavru, yeni çit olmuş öncümüz o da.
Bu da yavru. Doğru işte olmuş.
Evet. Bir yaşında hemen hemen var yani, yeni çit olmuş cülüğümüz yani.
Kuyruklar yine güzel.
Evet.
Ben çok dikkat ediyorum kanada kuyruğa.
Kuyruk uçacak. Kuyruk olmazsa olmaz. Daha bunda kuyruk yavru sıkıyor kendini daha.
Daha cülükler sıkıyor. Bunlar şimdi açıldı mı, kendini rahat bıraktı mı kuyruk daha beter açar yani. Biraz daha güzel olur yani.
Görünebildiğin yerde çekeyim ki sen de kaç kere de çekiyor göremiyor.
Hakikaten ha.
Ben bıraktığım yere her adam bırakmaz. Gerçekten.
Mavili güzel kuyruk açıyor.
Bir ama.
Bu yavru o biri daha sıkıyor kendini.
Öbürü hemen hemen.
O biri yavru daha kendini sıkıyor. Bak yeni yeni kuyruğa binecek görüyor musun?
Daha yani bir haftadır bunları yeni söküm yapıyoruz yani. Terbiye etme aşaması.
Daha bunlar uzuna gider şimdi biraz. Bu tel sıkıntı oluyor. Bazen tele çarpacak diye şey yapıyor. Tereddüte kalıyor. Kuyruk görüyor musun? Kuyruk açmaya başladı.
Dostlar bu yakınlaştırılmış hali, hatta şöyle biraz uzatım gördüğünüz gibi. Bir de İsa çabuk yükseliyor maşallah.
Evet, nefesliler bunlar yani cülükler. Yani ekelere cülük bağladığımız zaman daha güzel oluyor.
Bak çekeceğim ha. Görünüyor değil mi?
Bak karşıya geçtiler bunlar, güzel yerlere çekti arkadaşım. Görüyorsunuz zaten cülük de yeni patlama şeyinde. Zaten o eke olan da çifte yumurtada şu an yani.
Maşallah.
Ondan dolayı yani zaten çifte yumurtada da kaçıyor.
Evet.
Yani kuş çifte yumurtada gelmiyor değil mi?
Yok gelmez.
Her kuş gelmez çifte yumurtada.
Her kuş gelmez değil mi?
Yok.
Kimi kuş var tarihliğinde yapar, kimi kuş var yumurtada yapar. Yani kuşuna göre, ırkına göre değişiyor yani. Her kuşun meziyeti farklı yani.
Maşallah.
Sana bir şey diyeyim mi? Çoğu da tüyünü tamamlamamış abi.
Evet.
Efendim? O dişi uçmasın diye kırpıyoruz.
Dişilerimiz kırpık zaten. Evet.
Yo yavrular diyorum ha, daha tüyü bile tam şey yapmamış yani, düzmemiş.
Bak misal bu cülüğümüz var. Mehmet Ali o cülüğün ağzında bir şey mi var baba? Ağzında.
Bak gitmiş, kavga etmiş. Girmişler görmemişim.
Hı hı.
Evet bak bu daha tüye girmiş yani daha terbiye olmadan tüye girdi yani.
Aynen aynen. Mehmet Ali, gelecek vadeden var mı hiç uçurmadın şu anda? Hani çok şey yaptın, umut ettin, bu güzel olacak dediğin kuşun var mı?
Yani evde olanlardan mı?
Yok burada yani şu anda.
Yavruları mı söylüyor?
He.
İşte o yavrularımız yeni yenidir. Dediğim gibi daha yeni yeni kovalıyoruz yavruları.
Biri oradadır.
Hangisi?
Biri şu olan cülüğümüz. Biri orada zaten. Biri de o kara cülüğümüz orada var.
Hmm.
Bir de bu sakarcılığımız var. Yeni söktük. Bu da gitmiş yan yana girmişler.
Evet bir de bu sakar cülüğümüz.
Hiç dikkat etmemişiz.
Hmm.
Kavga etmiş.
Kuşçu camiasına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Buradan herkese selam olsun.
Selam olsun.
Ama iyi besleyenlere, zulacılara değil.
İyi besleyen zulacılara değil, emekçi arkadaşlarımıza çok çok selam olsun.
Kesinlikle.
Yani böyle emeğe saygı duymayanlara hayatta selam vermiyoruz.
<laughs>
Yani öyle adamların hayatta kuşçuluğu da kuşçuluk değildir. Milletin emeğine tecavüz etmektir onlarınki yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani birebir emeğe saygısızlıktır demektir. Şimdi bu kuşları biz çoluk çocuğumuzun rızkını kısarak kendi zevkimize besliyoruz. Kimi arkadaşlarımız bunlara yani saygı duymuyor yani birbirimize saygı duysak hiç kimsenin kuşu kaybolmasa daha iyi olur yani bir çevre olur, ortam olur yani.
Evet. Evet.
Şimdi her kuşçu da böyle değil yani.
Evet.
Bir ara gel bak.
Evet dostlar, Adana kuşları çekiminde biraz acemiyiz.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda daha güzel görüntüler alacağız.
Evet, sıkıntı yok. Tamam.
Bir kamera beğenmeye çalışıyoruz.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hem Adana kuşlarını net çekecek hem de elvan güvercinleri, posta güvercinleri rengini tam çekecek kombine bir kamera bakıyoruz.
Niye? Ne oluyor?
Daha güzel videolar çekmek için. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
İyi günler.